Uyan artık minnoş. Uyanma vakti geldi. Uyan artık. Uyan. Bir güzelce yatağın örtüsünü düzeltelim. Tamam. Şimdi elimi yüzümü yıkamaya gideyim. Ay, ay.
Neyse. Ya!
Üf. Bitti. Gidiyorum. Banyoyu ben kapacağım.
Ay dur, ben niye yıkıyorum ya? Tuvalete gidecektim. Bitti. Bitti.
Üf. Ben kaptım. Ben kaptım. Üf, yine kapmış. Foşuy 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 foşuy. Bitti. Yine mi yere düştün? Sakar. Zaten göbeğinden belli. Baksana. Çok şişkosun sen. Neyse. Geç hadi, yemek vakti.
Bibi.
Ne oldu?
Şey ya. Ne zaman yemek hazırlayacağız?
Gel şimdi hazır.
Ben sofrayı sereyim o zaman.
Tamam. Oy, benim de ipim kayboldu. Nerede acaba? Gidip herkesi sorgulamam lazım. Ne kadar da rahat. Hey sen! Ne oldu? Benim ipimi sen mi çaldın? Hayır, ben öyle bir şey yapmam bir kere. Zaten seni biliyorum. Gidip diğerlerine soracağım. Tamam, yalan atma. Hey, orada dur. Benim ipim...
Üf, dur.
İpim nerede?
Yine ne oldu derdi?
İpim kayboldu.
Vay senin ipine tüküreyim abi ya. İpi ne yapayım?
Yalan söyleme.
Ya benim iple ne işim var ki?
Tamam, gidiyorum. Görüşürüz.
Ay manyak. Tüh.
Yerimden de kalkamıyorum. Huy. Hey! Orada dur. Ne oldu? Benim ipim nerede? Ben şişkoyum. İpi nasıl alayım da abi? Ayağa kalkamıyorum bacım, git ya.
<laughs> Bugün işte mi? Oy. Adın neydi kız?
Pembik.
Pembik. Sen daha bir tane ip taşırsın ya. Nasıl ip taşıyamıyor?
Git ya, uzanıyorum.
Uzanıyor mu?
İkinizden de şüpheliyim. Gidin buradan, gidin buradan. <gasps> İpim yok. İpim kayboldu. Niye? Ha, ne oluyor? Bir şey beni çekmeye çalışıyor. Hayır, ben oraya gitmeyeceğim. Çok tehlikeli. Aa, burası neresi? Burası yemeklerle dolu. Neyse, gideyim ben. Aa, üçümüz de. Oh.
Bu kapı ne ya? Acaba ne işe yarıyor? Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Anne, anne.
Hepimiz düştük. Benim evde Fortnite'ım vardı. Abi. Gidiyorum ben.
Ay vay vay başıma gelen.
Arkadaşlar buradan çıkmanın bir yolu olmalı. Burada yemek var. Bence yiyelim. Hadi gelin hepsini. Nom, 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 nom.
<laughs> Çok doydum. Anne, suya ihtiyacım var. Meyve falan yiyeyim de en azından su var içinde. İleride bir tane meyve var. Getirdim. Şimdi sihirli hareket. Ya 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 ya. Gelin arkadaşlar, siz de yiyin. Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Çok çok lezzetli. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. Oh, çok doydum.
Ay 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 ay.
Ne oldu?
Tövbe bismillah. Kıyafetim yırtıldı yemekten.
Doğruya kolu yırtılmış. Neyse ben gidiyorum. Şu ileride mısır var bakın. Hadi oraya gidelim. Miau, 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 miau.
Aa, bakın burada benim gibi kedi var. Ama biraz.
Miau, miau, merhaba, merhaba.
Uy, ben de kediyim.
Şey, ben birazcık yanıma biri gelince böyle oluyorum da heyecanlanıyorum.
Ay tamam o zaman ben gideyim.
Beni sevmedin mi?
Çok sevdim ya şey yani. Benim gitmem lazım yoksa gözün şaşı kalır.
Ben bu ormanın sahibiyim aslında. Çıkış yolu da biliyorum.
Dur sen şöyle buradan çıkarım.
Şimdi benim topum kayboldu. Onu ararsanız oradaki şey açacak ve siz de kurtulmuş olacaksınız. Ama bana topumu getirin, tamam mı?
Tamam o zaman ben. Arkadaşlar.
Efendim.
Şuradaki kedinin topu kaybolmuşsa çıkış yolunu gösterecekmiş topunu bulursak.
Çünkü ben bu ormanın sahibiyim.
Bir top nasıl zor bulunabilir ki? Burada.
Hayır, ben vereceğim.
Hayır, ben. Ben
Aldım bile.
Topumu getirdiniz mi?
Ah, işte burada.
Yaşasın.
Ne, nasıl topun kayboldu?
O kendi başına bazen böyle böyle bakın kıpırdıyor, kaçabiliyor o. Bak, şimdi ben de mutlu olunca gözlerim pörtlüyor bak.
Tamam, ay sana meyve getirdim. Bir de.
Çok teşekkürler. Hadi açtım ayayı. Hokus pokus açıl. Gidebilirsiniz.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkes gitmeye başladı. Hu.
Ah, ben kaldım.
Geç çabuk. Kurtuldum.
Şimdi kapı kapı. Kapansın susamlar, kapansın kapılar.
Topuma kavuştum. Yay! <laughs>